Hocam şu anda elimde bir kitap var. Dinleyicilerimize kitabın ismini söylemeden önce bir tasvir yapmak istiyorum. Bu kitap herhangi bir metin kaleme almadan önce, tabii bu metinde anlatı türü bir metin, bir roman olabilir, bir hikaye olabilir, bir kitap yazmak istiyoruz, bir hikaye anlatmak istiyoruz olabilir. Bunun biliminden bahsediyor hocam. Ben bu kitabı böyle sadece başlığı dikkatimi çektiği için, başlığı merakımı yani uyandırdığı için edinmiştim. Ve böyle hiç önemsemeyerek, hani hiç böyle ehemmiyet vermeyerek bir işe başlarsan sonra o iş seni çok etkiler. Öyle bir şey oldu. Gerçekten dedim ki bu işin de bir bilimi mi varmış ve var olduğunda bu kitaptan böyle kanıtlarıyla, delilleriyle resmen öğrendim. Sen de zaten daha önce bu kitabı konuşmuştuk.
Evet.
Hikaye Anlatıcılığının Bilimi. Timaş Yayınlarından çıkan bir eser. Evet, Will Stor isimli bir yazara ait. Bu elimizdeki kitabın çevirisinde Esma Fethiye Güçlü yapmış. Timaş Yayınlarından çıkan yaklaşık olarak 340 sayfalık bir eser. Hikaye anlatıcılığının bilimini anlatıyor hocam.
Evet.
Bir hikaye anlatmak için ne yapmak gerekir? Nasıl hikayeye başlamak gerekir? Hikayedeki sürükleyiciliği sağlayabilmek için nasıl bölümlendirmeler yapmak gerekir? Bunların işte belli başlı örnekleri ki yazarın anladığımız, yani kitaptan anladığımız kadarıyla çok ciddi de bir okuma kültürü var. Yani bu örnekleri Google'dan yazıp bulamayacağına göre anlattığı neredeyse her başlıkla ilgili birkaç örnek, hatta bazen alt başlıklarda birkaç örnek veriyor.
Evet.
Bu arada telefonumu sessize almayı unutmuşum. Mesajlar geliyor. Böyle bir eser. Siz bu eserden daha önce faydalanmış mıydınız?
Evet, sizin tavsiyeniz üzerine okumuştum. İlgimi çekmişti tabii haliyle. Çünkü pek çok okurun, özellikle kurgusal kitaplar okuyan pek çok okurun en büyük hayallerinden bir tanesidir.
Evet. Yazmak.
Rüyalarını süsler.
Evet, evet.
Yazma, bir kitabının çıkması, bir kitabı yayınlamamış olsa bile yazıp bitirmek ister insanlar.
Evet.
Bir hikayem olsun, anlattığım bir öyküm olsun diye. İlgimi çekmişti kitap, size tavsiye edince aldım, okudum direkt. Tabii öykü yazma işinde teknik ne kadar vardır? Şöyle söyleyebiliriz. Hani bazı insanlar soğuk bakabilir bu fikre. Yani bunun bir bilimi mi var, bunun bir tekniği mi var, matematiği mi var? Hikaye tamamen duygusal bir şey değil mi? Sentimental, çok böyle bir içsel, duygusal bir yerden çıkmıyor mu? Matematiğe dökmek bunun samimiyetini bozmaz mı gibisinden.
Evet.
Ama siz hangi samimiyette yazarsanız yazın, her normal, ortalama bir insanın ilgisini çekecek bir hikaye Belli bir matematiğe çıkıyor. Yani siz şu an hiçbir kaide, hiçbir teknik bilgiye sahip olmasanız bile ilgi çekici bir hikaye oluşturmak için yazarın da kitabında anlatmaya çalıştığı o dramaturji kurallarına gelmek zorundasınız. Bu noktada yani biraz daha farkında olarak, farkındalık sahibi bir yazarlığa giriş için okunabilecek kitaplardan bir tanesi.
Evet hocam. Yani bunu bir şeye benzetebilir miyiz? Mesela çok lezzetli bir yemek yapıyorsunuz ama görünümü çok kötü. Onun görünümünü iyi hale getirmeden o yemeği böyle güzel bir serviste sunamazsınız gibi bir örnek verebiliriz. Yani yemek çok lezzetli. Evet, mesela bir hikayeniz var. Çok güçlü bir hikaye. Gerek gerçeklere dayanan bir şey olabilir, gerek kurgusal bir şey olabilir. Çok güçlü bir hikayeniz var ama bunu nasıl anlatılacağını bilmek, hatta bu daha güzel bir örnek verecek olsak şuna benziyor. Bazen aynı anekdotu bir anlatıcının ağzından dinlemekle bir herhangi birisinin ağzından dinlemek arasında çok ciddi manada bir fark oluyor. O anlatıcı onu çok güzel bir şekilde anlatıyor, çok güzel bir şekilde sunuyor, çok güzel bir şekilde süslüyor ve etkisini çok çok daha artırıyor. Yani gerçekten bunun bir bilimi var mıymış? Bunun bir bilimi varmış. Yani ben bu kitabı okuduğumda onu dedim ve çok da kısa sürede okudum. Yani öyle çok hacmi küçük bir kitap da değil ama çok güzel akıyor, çok güzel gidiyor. Yazarın zaten hatırladığınız üzere bir konuşmacı da üslubu var. Yani size de konuşuyor böyle, yönlendirmeler yapıyor falan.
Evet. Evet. Evet.
Çok hoş bir eser ortaya koymuş. Peki hocam şunu sorayım. Böyle girişleri çok çarpıcı kitaplar biliyor musunuz girişleriyle ilgili?
<laughs> Siz demeseniz de ben oraya bağlayacağım.
<laughs> Çok ayarlı bir soru oldu ya. Çok.
Siz demeseniz de benim bağlayacağım nokta oydu şimdi.
<laughs> Evet. Evet.
Çünkü kitaptaki en güzel noktalardan bir tanesi, yani en çarpıcı örneklerden bir tanesi bilmeyeni için. Girişlerin gücünün anlatıyordu aslında. Girişte güçlü bir imge oluşturmak zorunda yazarlar.
Evet.
Çünkü insanlar bir beklentiyle giriyorlar. Sıfır, hatta sıfır done var. Sıfır bilgi var. Bir kitap var. Kapağını açıyorsun ve evrene gireceksin. Dolayısıyla hikayenin ilk cümleleri çok çok önemli. Daha ilk cümleden hikayenin ilgi çekici olması lazım.
Okuyucuyu yakalıyorsun.
Okuyucuyu yakalamak lazım. Daha ilk cümleden o yaratılan güçlü imgeyle okuyucuya büyük şeyler vaat edilmesi lazım.
Evet. Mesela uyandığında sol yanında bir soğukluk hissetti.
Evet. Veya işte kitapta anlattığı, işte babam diyor eline aldığı bu baltayla nereye gidiyordu?
Evet. Nereye gidiyordu?
Evet. Veyahut da sizin geçen kitaplığınıza dahil ettiğiniz, hanenize dahil ettiğiniz Albert Camus'un bir kitabı değil mi?
Yabancı.
O giriş cümlesi edebiyat tarihindeki en güçlü giriş cümlelerinden bir tanesidir. Tüm kitabı özetler. İşte ne diyordu? Annem dün annem öldü diyor. Belki de bugün, bilmiyor.
Evet.
Tüm o yabancılığı, yalnızlığı, boş vermişliği, kaygısızlığı anlatıyor.
Evet. Ve ilk girişte daha okuyucuyu yakalıyor.
Evet.
Böyle bir giriş sonu acaba nelere gebe? Yani böyle bir karakter nasıl bir şey?
Evet, evet. Yani bir kitap düşünün ki ilk cümlesi annem dün annem öldü, belki de bugün bilmiyorum. Bu kitabın <laughs> ortası ne ola, sonu ne ola, bu kitap insana neler eder.
Evet. Evet.
Peki bu noktada sadece bu kitap değil, bununla ilgili benzer kitaplar var mıdır hocam? Tavsiye edebileceğiniz yine aynı konuyla ilgili alakalı.
Evet, tabii bu konuyla alakalı size de tavsiye ettiğim bir şey kitabı var. Save the Cat. Tabii o biraz daha senaryo bazlı yani.
O Kediyi Kurtar bu arada İngilizce ile henüz arası olmayan dinleyicilerimiz için.
Evet. Aa, şey tercüme, pardon.
Evet. Save the Cat yani o kediyi kurtar.
Save the Cat, Kediyi Kurtar.
Evet.
Blake Snyder'ın. O biraz daha Hollywood. Blake Snyder yanlış hatırlamıyorsam Schindler Listesi'nin şeyiydi. Schindler'in Listesi'nin senaryosunu Spielberg'e satan adam.
Evet.
Yani o senaryonun babası. Hollywood'da da çok tutunan, çok başarılı, matematiği çözmüş, işin artık piri olmuş bir yazar. Blake Snyder. O kitap biraz daha görsel senaryolar, metinler için ama tabii genel olarak yazmaya, o dramatik yapıyı inşa etmeye dair genel bir bilgi edinme açısından o da tabii ilham veren bir kitap. Orada da yazar olmaya dair metin düzeyinde yazısal olarak bir şeyler öğretmek isteyen insanlar için de bolca done bilgi var. Çok da hoş. Onun anlatımı da çok zevkli. Mizahi unsur da yüksek. Tabii genel olarak kitap sevenlerde bir sinema sevgisi de oluyor. Sinemaya dair de zaten bir ilginiz varsa film okuması adı altında sanatsal bir yapıyı nasıl inceleyeceğinize dair yine oradan da güzel heybenize bol bol bilgi edinebilirsiniz.
Evet yani elimize kalemi alıp çala kalem bir şeyler yazmadan önce bunun ilmini öğrenmek istiyorsak eğer ki bu da tavsiye edilendir. Hikaye Anlatıcılığının Bilimi isimli eseri ya da O Kediyi Kurtar isimli eseri, bu iki eseri edinip bunlardan faydalanabiliriz diyoruz. Biz gerçekten faydalandık. Ben kendi adıma söyleyeyim, gerçekten hikaye anlatıcılığının biliminden çok faydalandım. Çok güzel bir okuma zevki de verdi. Belki çoğu zaman gördüğümüz, bildiğimiz şeylerin de birer matematiğinin olduğunu, aslında birer böyle uyulması gereken kuralları olduğunu da öğretmiş oldu. Bu noktada kesinlikle tavsiye eserlerimiz arasına girer mi?
Girer hocam.
Girer. Evet.
Bir şey vardı, bir alıntı vardı, onu da paylaşmak istiyorum. Yine ilham vermesi açısından.
Tabii ki de.
Umberto Eco'ya ait alıntı. Diyor ki her öykü, her hikaye güçlü bir imgeyle başlar. En önemli şey o zaten, o ilhamı yakalamak, o güçlü imgeyi yakalamak. Bu yazısal olan edebiyat için söylenmiş bir söz ama genel olarak tüm öykü ve hikayeler için de vaziyet bu. Blake Snyder, hani dedim görsel metinler için, görsele dair yazılan senaryolar için o odaklı bir kitap olsa da orada da kitapta ilk başta logline dediğimiz, filmler için yazılan senaryolarda logline dediğimiz tüm filmi bir cümlede özetleme durumu. Ona çok büyük ehemmiyet verir. Orada da yazar der ki logline'ı o nasıl söyleyeyim, tek cümleyi, tüm filmi anlatan o tek cümleyi iyi seçmeniz gerekir.
Hı hı.
Tüm o çatışma, karakter gelişimi, onun hepsini bir cümlede eğer anlatabiliyorsanız, bir cümleyle bana kitabı özetle, filmi özetle diyor tabii. Bir cümleyle bana filmi özetle dediğimde sen çok ilgi çekici bir cümle bulmuşsan, o logline'ı bulabilmişsen Tüm film gelir zaten. Her şey o bir cümleye bakar.
Evet.
Umberto Eco'nun dediği gibi veya her şey o bir imgeye bakar. O güçlü ilhamı, imgeyi yakalamaya bakıyor iş.
Evet. Evet, katılıyorum. Evet, var mıdır hocam? Gözünüze çarpan şöyle uzaklardan uzaklardan ben sizin taraflarınızda güzel hazinelerin olduğunu düşünüyorum. Hatta geçen de konuştuğumuz eserlerden
Hangisi ola ki?
içerisinde özellikle bir makaleyi çok beğenmiştiniz. Hatta belki sizin için onları seslendirebiliriz.
Ha, Ahmet Haşim mi?
Evet. 13'lerde miydi hocam? 14'lerde miydi? O civarlarda bir şey olması lazım.
Ahmet Rasim. Ha, buldum. 24'müş hocam.
Ha, 24, evet.
Şöyle, evet.
Yanlış hatırlamıyorum.
Evet. Ahmet Haşim Bize Göre kitabı var. Türkiye İş Bankası, Türkiye Edebiyatı Klasikleri 24. serinin 24. kitabı.
Evet.
Ahmet Haşim biliyorsunuz hocam Arap asıllı bir Türk. Çok mesela bize göre de makaleler var tabii, bu kitabı anlatmak gerekirse bu kitapta bol bol pasajlar var, makaleler var. Aslında bir çeşit deneme de diyebiliriz bu kitaba. Montaigne'in denemeleri gibi. Farklı farklı alanlarda Ahmet Haşim'in denemeleri var. Ama bence Montaigne her ne kadar çok orijinal bir iş yapmış olsa da o denemeler türünde Ahmet Haşim'inki daha güçlü bir edebi üslup yakalamış gibi görünüyor benim gözümde.
Evet.
Çok tatlı, çok zevkli, okuması keyifli. Sıkıldığınız bir zamanda okuyup bol bol eğlenerek, gülerek hatta bol bol şey yapabilirsiniz.
Evet.
Zevkle okuyabilirsiniz.
Özellikle en çok etkilendiğiniz makalesi de Müslümanın Saati miydi?
Evet, saati, evet, evet.
Evet.
Orada yine bir cümle vardı. O makaleden işte fecri kümeslerdeki mağrur horozlara bıraktık. Müslüman yapıda, Müslüman camiada değişen sabah algısı, kaybedilen fecir duygusu, kaybedilen, kaçırılan fecir duygusunu anlatıyor.
Evet. Yani kısaca bir cümleyle, hatta iki mısrayla şu şekilde açıklayabilir miyiz? Uyuma seherde düşersin derde.
<laughs>
<laughs> Öyle diyordu değil mi? Hayati İnanç'tan ben duymuştum bunu da ama ona ait değil tabii, yine birinden aktarıyordu.
Evet, evet, evet. Evet, birinden aktarıyor.
Çok güzel hocam. Yani dört kelime, iki cümle diyebiliriz.
Evet,
Hatta hepsini bir mısraya bile yazabiliriz.
evet.
Uyuma seherde düşersin derde.
Müslümanlığa dair bir algı var hocam. Genel olarak insanlarda Müslümanlığa dair algı çok çok kısıtlı. İslam veya Müslümanlık sadece beş vakit namaz veyahut da ara ara icra edilen ibadetler değil hocam. İslam komple bir yaşam tarzı olduğu için, yaşama karşı bir tutum olduğu için İslam'ın kendine özgü bir romantikliği var. İslam'ın kendine özgü bir tutumu var, hayata bir yaklaşımı var. Tüm o yaklaşımı bir bütün olarak ele alındığı zaman İslam'ı İslam olarak değerlendirebiliriz.
Evet.
Genel olarak yani fecri kaçırmak tüm yani bir toplumda bir Müslüman toplum düşünelim. Bu Müslüman toplum Fecre göre yaşıyor. Fecri yaşıyor. Fecirde ayık, daha sabahtan, güneş doğmadan, daha horozlar dahi uyanmadan uyanıyor. O fecri ihya ediyor.
Evet.
Gerek manevi gerek maddi bir gayenin peşinde, bir amacın peşinde güneşten önce uyanmış bulunuyor. Bu komple bir sosyal yaşam bir toplum için.
Kesinlikle.
Ahmet Haşim de özellikle bu kitaptaki bir makale. Tabii bu bir biz İş Bankası yayınları dedik de bu İş Bankası baskısında yok. Benim dediğim Konya Kitabevi yayınlarının baskısındaydı. O Müslümanın Saati ayrıyeten başka bir makale olarak bu baskıda değil de başka baskıda yer alıyor.
Hı hı.
Bu baskı olarak almasınlar tabii arkadaşlar.
Hı hı.
Ama bu baskıda zaten çok güzel şeyler var.
Evet. Evet.
Makaleler var. Onu da belirtmiş olalım.
Peki Müslümanın saati hocam elektriğin icadıyla, <laughs> ampullerin aydınlanmanın icadıyla değişti diyebilir miyiz? Yani normalde biliyorsunuz akşam vakti güneş battıktan sonra insanların da artık dışarılarda işleri bitmiş oluyordu. Evlerine çekiliyorlardı ve gece vakti özellikle yatsı namazından sonrası, yani yatsı vaktinin girişinden sonrası namazı kılıp artık yatmak, günü sonlandırmakla geçiyordu. Bu şekilde bir düzende uyuduğumuz zaman zaten bu düzene bir hafta, 10 gün, bir ay bile devam edenler bunu çok rahat bir şekilde görecektir. Belki seher vakti yaklaşmadan dahi uyanıyorsunuz zaten. Vücut kendi biyolojik saati olarak uykusunu alıyor, enerjisini alıyor ve artık uyanmaya, her şeye hazır bir şekilde kalkmış oluyor. Ve tabii gün ilk gün ışıklarıyla birlikte de hayata atılmış oluyordu. Bunu hep buraya bağlarlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani sadece belli bir icat mıdır yoksa bütün bir toplumun içerisinde asimile olmak mıdır?
Tabii başlıca sebeplerinden biri diyebilir miyiz? En büyük sebeplerinden bir tanesi olabilir. Bu şu demek değildir. Elektriğin icadından sonra insan sirkadiyen ritmine göre doğal olan işte geceleri uyuyup sabahları erkenden kalkma durumu muhaldir denemez.
Evet.
Ama tüm bu düzenin bozulmasında elbette suni ışıklar, suni güneşler sebebiyet vermiştir diyebiliriz haliyle.
Sebebiyet vermiştir.
Çok istisnai bir kitap vardı. Why We Sleep, Neden, Niçin Uyuruz diye tercüme edildi.
Hı hı.
Kimdi? <laughs> Walter White diyorum, Breaking Bad'e gidiyor.
<laughs> Yok o değil.
Kim White'tı? Matthew Walker mıydı? Sanırım yazarı oydu.
Hemen bakalım.
Niçin Uyuruz?
Bir saniye.
Ha, tabii bakalım.
Neden uyuyoruz?
Matthew Walker diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Niçin Uyuruz?
Çok doğru hocam. Niçin uyuruz? Matthew Walker.
Evet. Hangi yayın eviydi hocam? Onu da söyle.
Yayın evine bakamıyorum. Çünkü çerez ayarları çıkıyor. Evet. Ben En önemli anlarda çıkan çerez ayarları. Evet. Pegasus hocam.
Pegasus yayınları.
Pegasus yayınlarından çıkan Matthew Walker'ın kaleme aldığı Niçin Uyuruz?
Evet.
Yeni Uyku ve Rüya Bilimi isimli eser yaklaşık 400 sayfadan oluşuyor.
Evet, kitap güzel. Oradaki anlatım üslubu da çok güzel. O kitapta bu konuya bağlı olarak Ahmet Haşim'den Müslüman Saati dedik. Oradan uyku mevzuna girdik haliyle.
Hı hı.
Bu kitabı da uyku ile ilgili genel olarak akademik, bilimsel bir kitaptan bilgi almak isteyenler için tavsiye edebiliriz. Kitap çoğu akademik yayın genelde ülkemizde düzgün bir Türkçeyle çevrilemeyebiliyor ama bu yayında özellikle Pegasus Yayınları yayını o yüzden de telaffuz etmek istedik, söylemek istedik. Bu yayın evinin bu tercümesi gayet güzeldi. Okuması da keyifliydi. Genel olarak uykuya dair bilimsel verilere ulaşmak adına bu kitabı kullanabilirsiniz. Kitapta bahsetmek istediğim şey şuydu. Kitapta bahsettiği üzere kaç 8 milyonda bir mi ne insanın aslında biyolojisi gece uyanık kalmaya müsait. Hani bazı insanlar gece çalışırlar, daha verimli olurlar. Bazı insanlar gündüz. Gece verimli olanlar, gece vücudu geceye ayarlı olanlar daha azdır diye bu zaten bilinir böyle.
Hı hı.
Ama bu sandığımızdan çok çok daha azdır. Aslında pek çoğumuz 8, yanlış hatırlamıyorsam oran bu olacak.
8 milyonda bir gibi bir oran öyle mi?
Yani çok böyle afaki bir oran.
Evet. Evet.
Çok yani böyle istisnai insanlar için bu biyolojik durum böyle. Genel olarak evet, insanların pek çoğu acaba ben böyle miyim diye bu alıştığı bozuk alışkanlığı normale çevirme eğilimindeler maalesef.
Biz kendimizi o istisnaya çok fazla sokuyoruz yani.
Genel olarak bu eğilimin de bu yorumlama şeklinde yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Yani genel olarak tüm insanlık sabah çalışmaya meyilli. Zaten İslami anlatıda da bu mevzu böyle.
Evet.
Biyolojik olarak da mevzu böyle dediğimiz gibi. Sabahlar güzeldir, fecir vakitleri güzeldir. Güneşten önce uyanmak, o güneşin doğuşunu seyretmek, o sabahın kokusunu bilmek mesela. Bunlar hepsi çok güzel şeylerdir. Sabahın mesela bir kokusu olur derler ya hani mesela kör bir müezzin varmış Arabistan'da. Sabah namazının vaktini hiç ıskalamazmış. Geceden uyanık olurmuş tabi yine de sabah namazının vaktini nasıl bilirsin diye sorarlarmış tabi eskiden. İmsakiyeler şeyler yok, takvimler yok.
Çalar saat yok. Evet. Evet.
Ezan vakitleri saatlere göre öyle çok muayyen değil, tayin edilmiş değil.
Hı hı.
O da o kör müezzin de kokudan bahseder. Yani seher vakti tabi sabah namazının vakti neredeyse girmeye başladığı vakitlere doğru çok taze güzel bir koku geldiğinden bahseder.
Hı hı.
Seher vaktinin bir kokusu vardır. Tabi bu kokunun, bu esintinin, bu seher meltemlerin insana verdiği bir dişli keyif de vardır. Tüm o huzur, tatmin ve güzellikle insan güne başladığı zaman elbette ki Yataklarında mayışmış bir şekilde şişmiş gözlerle çapaklı çapaklı uyanan insanlardan daha verimli bir güne uyanmış oluyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Genel olarak sabahlar yakalanmalıdır, sabahlar yaşanmalıdır hocam.
Evet.
Uyuma seherde uğrarsın derde.
Nerede? Aynen öyle.
Evet.
Bu arada uykuyla ilgili yine Yavuz Selvi'nin de biliyorsun direkt Uyku ismiyle bir kitabı vardır.
Evet. Hı.
Daha önceki yine bir kitap okuma listesinde de o eseri tanıtmıştım. Birçok da baskı yapmış bu arada.
Hı.
İçerisindeki bilgiler de çok kabul gören bilgiler. Yani aynı zamanda bilimsel olarak da destekliyor görüşlerini ya da direkt bilimsel verileri de aktarıyor diyebiliriz. Bu noktada o da başvurulacak kitaplar içerisindedir. Tabii yine aynı şeyden bahsediyor. Yine uykunun önemi, uyku, işte kişiye göre uykunun değişmesi, kişiye göre uyku saatleri. Orada mesela bunlardan da bahsediyor. Bununla ilgili yine şunu söyleyebilirim. İnsan kendini, nefsini en iyi bilendir. Kendimize ne kadar bir uykunun yeterli olacağını da tespit edip bunu günün en verimli saatlerinde uyuyarak gerçekten hayatımıza çok büyük bereket katabiliriz. Bunu dediğim gibi sadece bir hafta, 10 gün, bir ay, 2 ay böyle çok kısa sürelerde deneyen anında muhakkak faydasını görecektir diyoruz.
Tabii kitapta da bahsedilen mesela bu Niçin Uyuruz kitabında bahsedilen bir uyku süresi var. Ortalama bu meşhur da bir kabul artık. Ortalama bir yetişkin için yeterli olan uyku süresi 7 ila 9 saat arası. Yazar Matthew Walker dediğimiz kişi araştırmacı. Yapılan araştırmalarda minimize edilecekse de 6 saatin altına düşülmemesini özellikle tavsiye ediyor bilim insanlara.
Evet.
Genel olarak da baktığımız zaman mesela Zadül Mead'de İbn Kayyım'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in uykusuna dair söylediği bir şey var, bir miktar var. O da 8 saat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ortalama bir 8 saatlik bir uyku dilimi çekiyor.
Evet.
Bu aslında tüm o başarı algısına dair zihnimizde oluşturduğumuz imgeye biraz ters gibi düşüyor. Çünkü az uyursun, çok çalışırsın. Bu nereye varıyor yani bu mevzu diye verimlilik esaslar diyor yazar.
Evet.
Çünkü kitapta evet,
Tabii bu 8 saat hocam bir parantez açalım.
evet,
Kaylule ile birlikte olarak bir gün içerisindeki hesaplanmış saattir, doğru mu?
evet, evet.
Evet.
Kaylule var, gecenin ortasına teheccüde kalkılan vakitler var.
Gecenin evet. Ondan sonra da evet.
Ve bu bir genel tabii istisnası var. Genel olarak düştüğü saatler var.
Hı hı.
Ortalama bir insanın gününün üçe bölünmesinden bahseder tabii İbn Kayyım.
Hı hı.
Zadül Mead'den alıntı yapacak olursak orada da böyle bir taksim vardı. Matthew Walker'a gelecek olursak şirketlerde, günümüz şirketlerinde özellikle.
Bu arada hocam İbn Kayyım'dan Matthew Walker'a o kadar hızlı geçtin.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Öyle bir sentez yakalamış olduk.
Evet.
Bu da bu sohbetin şeyi olsun.
Evet.
Farkı olsun.
Fark olsun.
<laughs>
<laughs>
Matthew Walker'a gelecek olursak günümüz teknoloji devlerin şirket yapılanmalarında artık farklı bir gelişim olduğundan uzun uzun bahseder. Google'dan, Microsoft'tan, işte Amazon'dan örnekler verir.
Evet.
Bu şirketlerde artık belirli keskin çalışma saatleri, mesai saatleri olmadığından bahsediyor. Özellikle gelişim Ar-Ge bölümündeki, departmandaki çalışanlar için.
Evet.
Burada verimli esası alındığından bahsediyor. Bu bahsettiğimiz yazar da zaten tüm bu büyük İşte teknoloji devlerine seminerlere çağrılıyor. Konuşmacı olarak uyku noktasına çalışanları bilgilendirmek için. Çünkü biliyorsunuz artık çağımızda tüm zeki CEO'ları, iş adamları fark etmişler ki esas olan verimlilik. Yani niceliğin bir noktadan sonra çok bir önemi yok. Nitelik önemli hocam.
Kesinlikle evet.
Az olup faydalı olan, az olup güzel olan, istikrarlı olan, çok olup faydasız, verimsiz olandan daha hayırlı oluyor.
Daha iyi. Bunu Türkiye'de temsilcisi Yemek Sepeti hocam.
Daha güzel oluyor.
Ben sadece onlarda gördüm bu zamana kadar.
Hmm.
Tabii muhakkak başka şirketlerde vardır bizim bilmediğimiz ama meşhur olarak söylüyorum. Uyku odaları kurdu ofislerinde. Hatta bu haberlerde falan da çıkmıştı, böyle görünmüştü uyku odaları. Çalışanlar çok yoruldu, uykuları geldi veya bir işte öğlen uykusu onlar şekerleme diyor, biz kaylule diyoruz. Bu tarz bir şey yapmak istedikleri zaman uyku odalarında uyuyup ondan sonra tekrar verimli bir şekilde işlerine devam edebiliyorlardı. Tabii şu anda hala devam ediyor mu bilmiyorum ama böyle bir haber çıkmıştı.
Evet.
Dediğiniz gibi yani mesela bir insanı saat 8'den akşam 5'e kadar masasında tutmak mı önemli yoksa o insandan o iş için gerekli verimi almak mı önemli? Tabii ki ikincisi çok daha önemli olan. Sabah 8'den akşam 5'e kadar toplasan bir saatlik iş yapmayan bir çalışanla şirkete gelip 3 saat içerisinde bir haftalık işi yapan bir çalışanın verimi aynı olmayacaktır. Ondan dolayı bu şekilde bir esnetilme, yani zaman bazlı değil iş bazlı görevlendirmeler bu noktada şirketlerin uyguladığı şeyler arasında. Özellikle tabii bunlar dünya genelinde ilk olarak Asya'dan yayılıyor.
Hmm. Tam oraya varacağım. Uzak Doğu'da.
Evet.
Evet.
Uzak Doğu'da bunlar yayılıyor direkt.
Bu çok meşhurdu bir ara hatta biliyorsunuz o ilk başlarda uykuya verilen o önem özellikle bir iş alanlarında biliyorsunuz özellikle Japon şirketlerde şey vardı böyle yataklar direkt değil mi?
Evet.
Çalışma masasının yanında hatta çalışma o sandalyeler yatağa çevriliyordu.
Evet. Aynen öyle. Yatağa dönebilir. Yatağa dönebilir. Evet.
Çalışanlara bir siesta, kaylule, şekerleme, istirahat vakti veriliyordu.
Evet.
Buna müsaade ediliyordu.
Yani o özetle uykunuza dikkat edin.
Evet.
Daha da özetle uyumasa yerde <laughs> uğrarsın derde mi diyoruz?
Evet, pek çok konudan yani Ahmet Haşim'den, İbn Kayyım'dan, Matthew Walker'dan, Microsoft'tan, Amazon'dan girdik konuya.
Hı hı.
Genel olarak uykusuzluğun insanı sürüklediği hastalıklar da var. Bu hastalıklar da günümüz dünyasında çoğu insan aslında günümüzde çoğu insan yetersiz uyku. Yani çok uyuma gibi bir sorun yok aslında. Ekseriyete vurduğumuzda çoğunluğun derdi az uyumak. Hatta şunu görüyoruz, yazarın çok da eleştirdiği bir nokta bu. Bozulan o sağlık algımızdan da kaynaklanıyor, başarı algımızdan da kaynaklanıyor.
Evet.
İnsanlar az uyumakla övünür oluyorlar. Şöyle, yani çok uyumak bahsettiğimiz ihtiyaç fazlası olan uyumak. Bu tabii ki yerliyor. İnsanın bedenine haksızlık etmemesi gerekiyor. Yazarın özellikle vurguladığı nokta o. Az uyumak övünülecek bir şey değil. Uzun vadede zaten sürdürülebilir de bir şey değil. O yüzden sevgili dinleyiciler de başarı odaklı, kişisel gelişim odaklı olduklarından mütevellit herhalde burada olsalar gerek. Burada da umut vaat eden bir paylaşım şeyi olmasın. Ben janraya devam ettiriyorum.
Evet.
Türe saygı gösteriyorum.
Evet.
Bu isteklerinden dolayı buradalar. Onlar da muhakkak böyle bir algı olabilir. Böyle bir ihtimal olabilir. Özellikle kitaptan o bölümü vurgulamak istiyorum ben de. Yani az uyumak bir marifet değil. Özellikle planlı uyumak, vücuda yeterli uykuyu sağlamak, geri kalan zamanı planlı, programlı, ajandalı bir şekilde verimli değerlendirmek.
Evet.
Önemli olan bu hocam. Çünkü bilginin işlenmesi, hafızanın temizlenmesi, işte o bilinçüstü uykudan derin uykuya geçerken o REM deniyordu sanırım değil mi?
REM uykusu, evet.
Evet, kitabı okuyalı oldu tabii benim de.
Hı hı.
Derin belleğe yollanması için o kalıcı bilgilerin, öğrenilen bilgilerin uykuya ihtiyaç var. Sebebiyet verdiği hastalıklar var. İşte Alzheimer, demans gibi pek çoğu zaten zihinsel olan hastalıklar bunlar. Bunları da görebiliyoruz yani.
Evet. Evet. Genel olarak
Şu cümleyle de kitaba dair alıntıyı bitireyim. Özür diliyorum.
estağfurullah, buyurun.
Yazar diyor ki kitabımı okurken şayet uykunuz gelirse ve siz kitabı yarım bırakıp uyuklarsanız kitabın başına, diğer pek çok yazarın aksine bu benim sevineceğim bir şey olur. Sizden tam istediğim bu diğer. Eğer kitabı şu an okuyorsanız ve uykunuz varsa lütfen kitabı bırakın ve uyuyun.
Uyuyun.
<laughs>
Evet. Uyuyun temalı bir sohbetten sonra <laughs> ne diyelim? Uyuyun.
<laughs> İyi uykular.
<laughs> İyi uykular.
İyi uykular.
Burada kesiyorum hocam.
Burada kesebiliriz. Güzel bölüm sonu oldu.
Evet, iyi gitmiş hocam. 28 dakika. Şimdi 3'ten yani. Yine dikkatinizi ne çekti falan. Ben mesela ortak bir paydamız olarak şöyle bir şeyden girebilirim.
Ha, evet. Girelim.
Ne diyorsun?
Girelim.
Evet.